Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda C programlarını C plus plus dosyalarında yazma konusundan bahsedeceğim. Öncelikle neden böyle bir video çekiyorum? Çünkü yakın zamanda çekeceğim, e, C programlama ile veri yapıları derslerinde C plus plus dosyalarını kullanacağım. Peki neden bu dosyaları kullanacağım? Öncelikle C plus plus'ın, e, güzel olanakları var. Misal header dosyaları. Header dosyaları belki şu an ne demek olduğunu bilmiyor olabilirsiniz ama kısaca açıklamak gerekirse tek bir dosya içerisinde uzunca ve karışık bir şekilde tüm dosya programı yazmak yerine birçok dosyada düzenli ve, e, anlaşılabilir bir yapı oluşturarak programı yazmak için header dosyaları kullanırız. E, bu yüzden, e, header dosyalarını kullanarak veri yapılarını anlattığımda daha anlaşılabilir olacağını düşündüm. Tabii, e, bir şekilde C dosyaları içerisinde de veri yapıları anlatılabilir mi? Evet. Fakat ben önceden bunu videosunu çekerek söylemek istedim. Peki C programlama dili gelişmekte olan bir programlama dili değil mi? Öncelikle bu kişiye göre değişir açıkçası. C, C programlama dilini kullanarak bir şeyler inşa eden veya C programlama dilini geliştiren, bunlar ile belki başka dilleri geliştiren insanlar için tabii ki de gelişiyordur. Fakat benim açımdan bakmak gerekirse, e, şu anda C on yedi sanırım C'nin standart revision'ı ve C'nin tarihçesine bakacak olursak en son evet C on yedi Haziran iki bin on sekizde yayınlanmış ve yeni bir özellik getirmemiş bu dile. Sadece, e, teknik anlamda düzeltmeler yapılmış. Ondan önce de C on bir varmış. O da iki bin yedide başlanmış ve iki bin on birde yayınlanmış. Burada tabii makro, struct'lar, e, ve multithreading gibi bildiğimiz bazı konular var. C plus plus'ta ise, e, birçok yeni özellik mevcut. Zaten adından da anlaşılacağı üzere C'nin artı bir versiyonu. Öncelikle en iyi özelliği Object Oriented bir programlama dili olması. Yani nesne yönelimli bir programlama dili ve bunun dışında da nesne yönelimli programlama olmanın getirdiği birçok artısı var. Bunları tek tek anlatmayacağım tabii ki. Fakat bunları kullanacağız. Tabii C ile C plus plus programlarını kendi içerisinde karıştırma ve birbirlerinin özelliklerini birbirine ekleme gibi teknikler de var. Extern gibi. Tabii ben bunları hiçbir zaman anlatmayı düşünmüyorum açıkçası. Onun dışında, e, C plus plus nasıl çalışıyor, nasıl derleniyor tarzında konulara gelecek olursak ben, e, G plus plus compiler'ını kullanacağım. E, G C C'yi indirmeniz gerekiyor. G C C. Bu da MinGW'nun içinde olması lazım. Onu da internetten araştırarak yapabilirsiniz. Muhtemelen yapmış biri olabilirsiniz. E, şuradan C M D'yi açıp G artı artı version diyerek sizde var mı yok mu bakabilirsiniz. Eğer burada bir hata verirse muhtemelen yoktur. Yüklemeniz gerekiyordur. Şimdi bunu kapatalım. Bir de küçük bir örnek üzerinde C plus plus dosyaları ve C dosyaları içinde neler oluyor ona bakalım. Şunu açıyorum öncelikle. Biraz büyüttüm bunu. Şimdi gördüğünüz gibi bir A nokta C dosyamız var. Burada C dosyalarında, programlarında klasik olarak include edilen S T D I O H var ve bir bakıma C plus plus programlarının S T D I O H'ı olan iostream var. Burada klasik bir e, program yazdık. Bir int main'imiz var gördüğünüz gibi. on boyutunda bir integer array'i oluşturuyoruz. O array'in ilk elemanını bire eşitliyoruz ve şurada e, bildiğiniz üzere printf fonksiyonuyla bu array'in ilk elemanını yazdırıp satır atlıyoruz. Burada da e, C plus plus dilinde nasıl yazdırılıp satır atlandığını gösteriyoruz. Şunun işleviyle şunun işlevi açıkçası aynı. Bir de aynı kodu C plus plus dosyamızda inceleyelim. Burada da gördüğünüz gibi aynı kod fakat sadece şu kısım değişik. Bu kısımda içeriği değişik değil, sadece renklendirilmiş halde. Çünkü bu bir C plus plus dosyası. Şimdi bu ikisinde de C plus plus'ın getirdiklerini yorum satırına alalım. Öncelikle C dosyamızı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi aslında bu bir C programı oldu. Şunları yorum satırına aldığımızda. Çalıştırdığımızda da gördüğünüz gibi şu şekilde bir yazıp satır atlıyor. Bir hata vermiyor. C plus plus dosyamızda da şimdi bir C programı çalıştıracağız. Çalıştıralım aynı şekilde. Burada da gördüğünüz gibi aynı çıktıyı verdi. Bir yazıp e, satır atladı. Şu yorum satırlarını kaldırayım direkt. Şu şekilde kaydedelim. Bunları da kaldırıyorum. C dosyamızı da kaydettim. Öncelikle C plus plus dosyamızı görelim. Burada çalıştıralım. Gördüğünüz gibi burada da ikisini de yaptı. Hem C'nin yazdırma özelliğini kullandı hem de C plus plus'ın yazdırma özelliğini kullandı. Bir yazdırdı, satır atladı, bir yazdırdı, satır atladı. Şimdi bunun aynısını C dosyamızda yapmaya çalışalım. Bunu yaptığımız anda gördüğünüz gibi şurada bir hata veriyor. Burada hatayı fark ettiyseniz satır on birde değil satır ikide veriyor öncelikle. Çünkü bu iostream kütüphanesi C tarafından desteklenmiyor demek oluyor bu. No such file or directory hatasından da bunu anlayabilirsiniz. Bunu zaten yorum satırına aldığımızda böyle bir şey olmadığını söyleyecek bize. Gördüğünüz gibi bunu tanımadı. Bunun ne olduğunu bilmedi çünkü. Sintaksı da zaten biraz daha farklı. Şu tarz şeyler C programlama dilinde yok. Bu yüzden hatamızı tekrardan aldık. Tabii bunu çıkardığımızda bir C programına dönüşecek ve çalışacak. Benim bu videoda anlatmak istediklerim bu kadardı. Kısacası ben C programlama dilinde veri yapılarını anlatırken C plus dosyalarını kullanacağım. Fakat yine struct yapısını kullanacağım. Printf kullanacağım. Velhasıl kelam dosya okurken fopen kullanacağım. Herhangi bir e, C plus plus özelliği kullanmayacağım. Yani class kullanmayacağım ve ne bileyim file streamleri kullanmayacağım. Daha fazla uzatmayayım. Bu videoyu da burada kapatalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.